Cumhuriyet Halk Partisi Kamu Denetimi ve Yolsuzluklarla Mücadeleden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın 2025 yılı yabancı mühendis ücret tarifesinde ortaya çıkan büyük farkı kamuoyuna duyurarak iktidarın uyguladığı ayrımcılığı ifşa etti. Açıklamalarını AK Parti'nin vatandaşın dikkatinden kaçırmaya çalıştığı gerçekler başlığı altında bir seri haline getiren ve bu serinin 44. paylaşımını yapan Yavuzyılmaz, yayımladığı resmi tarifeyle maaş ayrımcılığını belgeledi. Yavuzyılmaz'ın paylaştığı tarifeye göre Türkiye'de çalışacak yabancı mühendisler için belirlenen aylık net en düşük ücret 104.000 TL olurken, kamuda görev yapan Türk mühendislerin aylık net maaşının 68.000 TL seviyesinde kaldığı ortaya çıktı. Genel Başkan Yardımcısı Yavuzyılmaz iki grup arasındaki 36.000 TL'lik farkın kabul edilemez olduğunu belirterek farkın yıllık bazda 432.000 TL'ye ulaştığını vurguladı. AK Parti marifetiyle aynı işi yapan kamu mühendisleri yabancı meslektaşlarına göre yılda yüz binlerce lira daha az ücret alıyor. Bunun adı ayrımcılıktır, kendi ülkesinde yok sayılmaktır diyen Yavuzyılmaz, iktidarın yıllardır sürdüğü yerli ve milli söylemlerinin de bu uygulamayla çeliştiğini şu sözlerle ifade etti. Yerlilik ve millilik nutukları atan AK Parti'nin Türkiye'de çalışan yabancı mühendisler için belirlediği maaş tarifesindeki ikiyüzlülüğünü tespit ettik. Çalışma Bakanlığı resmi tarifesine göre 2025 yılında yabancı mühendislere ödenmesi zorunlu en düşük aylık net maaş 104.000 TL. Aynı tecrübedeki aynı iş yapan kamuda çalışan bir mühendise ödenen aylık net maaş 68.000 TL. Aradaki fark 36.000 TL. Yani AK Parti marifetiyle kamu mühendisleri yabancılara göre her yıl 432.000 lira eksik maaş alıyor. Bunun adı ayrımcılıktır. Bunun adı kendi ülkende yok sayılmaktır.